ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un yaptığı konuşmayı Türkiye'de en dikkatle izleyen insanlardan biriydim. Bir kere bu bakanlığın adını seviyorum. Özellikle adına iklim değişikliğinin de eklenmesi gelmekte olan bir küresel tehlike bakımından çok önemliydi. Bakanın konuşmasında 3 nokta çok dikkatimi çekti ve önemsedim. Bunlardan birincisi kullandığı daha doğrusu üsluptaki belli bir yumuşama ve kucaklayıcılık olmasıydı. Çünkü bu olayın başından beri merkezi idare özellikle yerel yönetimler konusunda çok dışlayıcı, çok da böyle kırıcı bir üslup benimsiyordu. Ama bundan daha önemli iki şey vardı. Bakan önümüzdeki dönemde deprem bölgesinde yapılacak çalışmaları anlatırken iki noktaya dikkat edileceğinin altını özellikle çizdi. Bunlardan birincisi yerel yönetimlerle sıkı bir işbirliği yapılacağını vurguladı. Bu gerçekten çok önemliydi ama ondan da önemlisi burada görev alacak insanların belirlenmesinde, tayininde liyakata dikkat edileceğini. Bunu vurgulama ihtiyacı duyması çok önemli. Çünkü bu iki nokta bu depremin başından beri yaşadığımız trajedinin daha da büyümesine yol açtı. Bunlardan biri yerel yönetimlerle iyi bir işbirliği yapılamaması, öteki ise bugüne kadar yapılan atamalarda liyakata dikkat edilmemesi, akraba, yakın, parti yakınlığı, onun oğlunun arkadaşlığı, şu okuldan mezun olmak, İmam Hatip'ten mezun olmak gibi faktörler rol oynadı ve geldiğimiz nokta bu depremde çok acı biçimde kendini gösterdi. Umarım artık bu anlayış aşılacak ve insanların yaralarının sarılmasında bakanın bu sözlerindeki samimiyetin ispatı çok önemli olacaktır.
Podcast dinle.